Herkese selamünaleyküm, herkese hayırlı sabahlar. yirmi altı Ağustos iki bin yirmi dört Pazartesi Çorum Canlı Hayvan Pazarındayız. Hayvan Pazarındaki büyükbaş bölümünü çekiyoruz. YouTube kanalıma abone olur da beğeni ve yorumlar yaparsanız memnun olurum. Desteklerinizi bekliyorum. Bölgemizde kesim fiyatları, dana kesim fiyatları üç yüz elli üç yüz altmış lira arasında. Düve kesim fiyatları üç yüz kırk lira, inek kesim fiyatları üç yüz yirmi lira olarak devam ediyor. Beni izleyen, videolarıma beğeni ve yorumlarıyla destek olan herkese sonsuz selamlarımı iletiyorum. Bizi izlemeye devam edin inşallah. Bu danalar kimin acaba? Evet. Maşallah diyoruz. Gene bir tır mal yükleniyor şu anda. Hayırlı işler abi, kolay gelsin. Düveleri aldık mı?
Aldık abi.
Nereden geldik?
Afyon.
Afyon'dan hoş geldiniz. Kaç tane düve aldık?
Sekiz tane.
sekiz tane. Tırı dolduracağız ama.
Bir, bir tane değilim ben. Dört kişiyiz biz.
dört kişisiniz. Tırı doldurup gideceksiniz Allah'ın izniyle.
Kaç lira bu düve? Fiyatı kaça bitti kardeş?
Kaç?
Buyur abi.
Fiyatı?
altmış beş.
İyi maşallah.
altmış beşe aldık. Hayırlı olsun abi, hayırlı olsun. Evet, Afyon'a, Çorum Hayvan Pazarı'ndan Afyon'a.
Çorum hayvan pazarından güle güle hayrını görsünler. Bay bay.
Evet, Çorum Hayvan Pazarı'ndan Afyon'a yükleme yapılıyor.
Ne güzel.
Kolay gelsin. Ortalama kaçara mal oldu bunlar?
Abi altmış sekizlere falan, altmış beş, yetmiş, yetmiş iki öyle de altmış sekizlere mali oldu aşağı yukarı.
Teşekkür ederim abi. Hayırlı işler olsun. İşiniz rast gelsin.
altmış kaç lira dedi bunu?
Üst üste altmış sekiz lira falan, altmış beş, altmış yedi.
yetmiş. İyi.
He.
Güzel.
Üst üste bir tırmal yani.
Aynen öyle. Keşke böyle bir iki tır gelse de vatandaşın malı para et.
Eyvallah abi. Geliyor geliyor. Sürekli geliyorlar. Sürekli geliyorlar. Abi bunlara ne istiyoruz?
Kardeşim.
Hayırlı işler, kolay gelsin.
Bunlara yüz elli lira istiyorum.
Üçüne, dördüne yüz elli lira istiyoruz.
Dördüne. Tabii yüz elli. Çarpı otuz yedişer buçuğa gelir.
otuz yedişer buçuğa gelir. Hepsi dişi.
İkramı var mı? Var.
İkramı da var. Hepsi de dişi.
Dişi. Dördü de dişi.
Dördü de dişi.
Hepsi olup da on dört tane değil ki dört tane dayı.
Devamı var mı peki? Telefon numarası paylaşmak ister miyiz?
Yok. Beni bilen biliyor.
Tamam. Tamam.
Evet dayıcığım.
Dördüne yüz elli lira istiyoruz.
yüz elli lira, dördü yüz elli lira.
İkramı da var diyoruz.
İkramı da var.
Teşekkür ederim. Hayırlı işler, kolay gelsin. Hayırlı işler maşallah, kolay gelsin. Aldık mı bunları? Satamadık mı?
Satılan da var, kalan da var.
Satılan da var, kalan da var diyoruz. Teşekkür ederim. Hayırlı işler, kolay gelsin. Eyvallah, sağ olun. Evet, pazarımız Aldık mı bunu?
Yok, satamadık emmi.
Kaç istiyorsunuz da satamadınız? otuz beş istiyoruz.
yirmi veriyorum da vermiyor.
Hayırlı işler olsun.
Buyur dede.
Kolay gelsin, hayırlı işler. Bu iki buzağı bu inek mi?
Dede ineğin bızasını sattık.
İneğe ne istiyor?
İneğine bize altmış beş dedik. Sırf bızağı sattık yirmi ikiye. İneğe de gelen otuz lira veriyor. He?
Gelen otuz lira veriyor diyoruz.
otuz lira dede.
Abi bizim ineğimiz ikiz buzağlı.
Hangisi?
Aha Emre Öztürk'ün abi. İkiz buzağı yapmış Montofon.
Bu buzağlar.
E ikiz abi.
Mantofon ineğin öyle mi?
E abi abi adam. İneğe ne istiyorsun lan?
Ah Recep bırak ya.
Kolay gelsin, hayırlı işler.
Sağ ol abi.
Var mı hayvanımız?
Bunların anaları arabada abi, arabada.
İkisi e, ayrı ayrı.
E, ayrı ayrı. E, ayrı ayrı.
Fiyatlar nasıl?
yüz elli şere falan oldu abi ya.
yüz elli şeref. Karşıdakiler senin mi?
Montofona ne diyorsun Recep?
Onu yeni aldım ya.
Kaç oldu? altmış sekiz. altmış sekiz liraya olmuş abi.
Takasa gidecek o.
altmış sekiz.
Güzel genç hayvan.
Şey, simental.
Simentale getirdiler herhalde arkadaşlar da.
Simentale ne istiyoruz? Simentale ne istiyoruz arkadaş ya? Evet. Simentalin fiyatını alamadık. Kolay gelsin, hayırlı işler. Aldık mı abi bunu? Evet abi konuşmadı. Selamünaleyküm. Pazarlık mı var? Hayırlı işler. Kolay gelsin. Neye pazarlık yapıyoruz inşallah? Üç tane düve, düveler. Murat Gürgil abi.
Ben takipçiyim ya.
Murat Gürgil, teşekkür ederim abi. İşiniz rast gelsin. Elimizden geldiği kadar destek bekliyoruz. Hayvancılık yapıyor muyuz?
Yok ben hayvan, hayvancılık yapmıyorum.
Teşekkür ederim.
Bunlar da çekili de bunlar tutuldu. Yani şey belli de.
Evet, üç tane düvemiz var. Ne istiyoruz abi bunlara?
Abi pazarlık kızıştı, iki yüz elliye bıraktık. O da iki yüz kırk beş lira veriyor.
Üçünü.
Orada kaldı.
Aslında iki yüz kırk beşte verdiyse bu pazarlığı bitirmek gerek.
Niye uğraşıyor?
Gebe olan hangisi bunun?
beş aylık gebe. Bunlar da biraz çekili de yirmi günde belli.
beş aylık gebe. Bunlar da çekili ama iki yüz elliye bıraktık diyoruz.
Aynen öyle.
Hayırlısı olsun, hayırlı işler olsun. İşiniz rast gelsin.
Selamünaleyküm, hayırlı işler. Camızlar kimin?
Sonuçta bizim abi.
Kolay gelsin abi. Birinin balağı da var herhalde. Ne istiyoruz bunlara?
Bunlara yetmiş beş lira, doksan beş lira.
Balaklı olana doksan beş istiyor. Diğerine de yetmiş beş.
Evet abi.
Devamı var mı bunların?
Yok abi bunlar.
Yani alım satım mı yapıyoruz, peşimi yapıyoruz? Telefon numarası paylaşmak ister miyiz?
Yok.
Teşekkür ederim. Hayırlı işler olsun.
Ha ben de sormadım makine mi şeyi. Ama sağdırıyor yani, hiç sorun yok.
Hayırlı işler, kolay gelsin.
Eyvallah, hayırlı işler.
Ne alıyoruz? Var mı alacağımız bir şey? Hayırlı işler olsun, kolay gelsin.
Al da gel.
Gençler, satıyor muyuz bunu?
Evet abi.
Ne istiyoruz?
otuz
otuz bin.
otuz milyar.
otuz bin diyelim biz ona. Milyar dersek çok pahalı olur.
Abi biz otuz milyar.
Gençler bu kaç lira?
otuz lira abi.
Bunu yirmi sekize olmaz mı?
Abi yok yine.
Hadi getir yirmi sekize şurayı bari. Hadi gel.
Abi yok yok.
Hadi getirin getirin.
Abicim biz bunu anca satarız otuz.
Yani yirmi sekize hayırlaştık, gireceğiz onu. Geri getirdiler onu şişe abi.
Hayırlısı olsun. E sen de yirmi sekiz buçuk ver. beş yüz daha geç al.
Ne diyorsunuz?
Abi otuzdan aşağı inemem.
E otuz istiyorsun. otuz istediğin illa ki bir pazarlık olması lazım.
Tam otuz. Tam otuz versin hemen veririm.
O zaman otuz iki iste, otuza sat. Hayırlı işler olsun. Abi ne var ne yok.
Daha öyle geldim abi.
Allah kolaylık versin. Bu danalar kiminmiş ya? Danalar çok ama sahiplerini bulamadık.
Bura pazar bak.
Selamünaleyküm.
Şöyle uzun ben alıp satayım, ben ucuz da beslemeyeceğim.
Aleyküm selam.
İsteyeceksen üçünü alayım.
Kaç lira yarar abi şu?
Üç altmış beş liraya. Kaça vereyim?
Fiyat veren mi ya?
Kaça vereyim?
seksen lira götür.
La.
Hem gel ya bakalım.
Şeye Sungurlu'ya aşağı Yozgatlı'yı, Songur, Sorgunlu'yu kaldırdım ben gittim.
Hem sen ne diyorsun?
Üçüne, üçüne iki yüz yapalım gel.
Ben alıcıyım, şaka değil, vallahi alıcıyım. Ta, sabahleyin motordan, arabadan indirirken de müşteri oldum da bunlara yetmiş sekizden yedim. Büyüğü doksan bire verdim hoca. Danayı bunlara geliyor nasıl para istiyor.
Abi koca danayı deyip de bundan bir tık aşağıya. Şey bir tık yukarıya.
Ne ya? Yok ya.
He.
İkisini, bir, ikisini birden tartar. Bir görmüyor musun?
Hem
Aa, danalar burada bir yere geldi ya, ne değil.
Hayırlı işler kardeşim, ne var ne yok. İşler nasıl?
İyi Allah.
Ya şu malın içinde oğlum ya. doksan beş liraya.
Fiyatlarını alalım. Bura herhalde hepsi senin.
Verin mi altmış beş liraya?
Veremek abi.
Kaça verin? Bitmişi kaçta gidiyorum, kapağı kapatıyorum. Tek kelime şun olur işine.
Üçüne mi?
Mesela değil şun olur.
De kardeşim iki yüz yirmide iki.
Kaça?
yetmiş sekiz.
Evet, fiyatlarını alalım kardeşim.
seksener diyorum abi bunlara.
seksener diyoruz. Kaçar aylık yaklaşık?
Bilmiyorum ki Murat abi. Ortalama sekiz dokuz aylık o.
yedişer sekizer. sekiz dokuz aylık. Şu?
O yeke.
O ne kadar?
on dört on beş aylık var.
Ne kadar o?
Ona da yetmiş iki diyor.
yetmiş gidiyoruz. Küçüklere
Onları
kaçar aldık?
karışık onlar abi ya, hesap.
Ne istiyoruz?
Onlar sattık Murat abi.
Bunlar yerli melezi.
Gidecek köye gidecek.
Köye gidecek. Fiyatını söyler miyiz yani?
Aldık işte, bilmiyorum yani üst üste karışık fiyat.
Hayırlısı olsun. Hayırlı işler olsun kardeşim. Kolay gelsin. Hayırlı işler. Ne yapıyor? Ne var ne yok?
Allah aşkına ne yapıyorsun?
Var mı? Allah'a şükür. Hamdolsun. Alım satım yaptık mı?
Yaptık. Aldık iyi peki.
İyi maşallah. Hayırlı işler olsun. Kolay gelsin.
Sağ ol, Allah razı olsun.
İşin rast gelsin.
Takip ediyorum.
Teşekkür ederim. Desteklerinizi bekliyorum.
Çok şükür sen nasılsın? Ne yaptın? Elini Hay maşallah.
Evet. Kayserili abi. Bunlar senin mi?
Yok abi bizim şular.
Tamam, o yanı çekelim. Evet değerli takipçilerimiz. Kayseri'den abimiz gelmiş. Buradan dana topladı. Biz de pazarlığının birisini çektik. Topladığı danaları da komple çekelim dedik. Buradan başlıyor komple senin.
Evet abi.
Dana var, düve var. Hepsi dişi mi bunların?
Hep dişi abi, hep dişi.
Hepsi dişi. Maşallah. Bunları damızlık mı yapacağız, satacak mıyız?
Kurbanlık abi, alım satım bizimki.
Kurbanlık, alım satım. Bunların hepsi iki bin yirmi beşe kurbanı kurtarıyor mu?
Hepsi kurtarıyor.
Hepsi kurtarıyor. Fiyatlar nasıl? Çorum hayvan pazarı nasıl? Kay- Kayseri'den geldik.
Çorum hayvan pazarı. Evet. Abi eğer ete vurursak Türkiye genelinde canlı hayvan etten çok çok yüksek.
Evet.
Ha ama alınıyor, satılıyor. Çorum güzel bir pazar. Hem alınır hem satılır. Renkli malı çıkıyor. Yani ekmekli bir pazar abi.
Evet.
Birinci Çorum, ikinci Kastamonu, üçüncü Vezirköprü uygun pazar.
Çorum'a sık sık geliyorsun.
Her hafta.
Her hafta.
Her hafta.
Evet abi. Bu düvelerimizin fiyatları yaklaşık olarak.
Abi şuradan on yedi tanesi, şöyle on yedi tane kaba olan düvelerimiz
Evet abi.
altmış iki ile altmış beş arası. altmış iki gibi alınır, altmış beş gibi satılır abi.
Evet, on yedi tane.
Nakliye biner zaten, bin bin beş yüz lira nakliye biniyor.
Aynen öyle.
Mal başı bir lirayla. Şunlar da elliye yakın. Yani elliye yakın, irili ufaklı.
Buradakiler de elliye yakın diyoruz.
Kimi kırk dört, kimi elli iki.
O şekilde.
Tabii ki her şey pazarlığa bağlı biraz da.
Ya şimdi kimse uygun malını vermez zaten abi. Pazarlık bir de malın canlılığı. Kimse uygun vermez malını.
Tabii.
Herkes emek ediyor. Arpa çıkmış, saman çıkmış.
Hiç kolay değil tabii ki. Bakımlar da kolay değil.
Yani bakımı da kolay değil, alımı da kolay değil. Sat ama şükürler olsun Rabbime. Yani boş yapmaya gerek yok. Yani zarar etsek zaten gelmek. Ekmek yiyoruz arkadaş.
Her hafta Kayseri'den buraya geldiğimize göre diyoruz.
Yani her hafta otuz beş kırk mal alırız buradan.
Zarar etsek gelmek diyorsun.
Anlıyor, götürüyoruz, satıyoruz, tekrar geliyoruz, tekrar satıyoruz.
Allah kolaylık versin.
Allah razı olsun.
Teşekkür ediyorum.
Abim asıl ben teşekkür ederim.
İşiniz rast gelsin abi. Eyvallah.
Cansın abi. Eyvallah.
Eyvallah. Sağ olun. Teşekkür ederim. Evet değerli takipçilerimiz, altmış altmış beş aralığında on yedi tane bu düveler alınmış. Kayserililer Kayseri'den gelmiş almışlar. Her haftada geliyoruz diyorlar. Var mı hayvanımız? Var mı hayvan? Hayırlı işler olsun, kolay gelsin. Arkadaşlar ne yapıyoruz? Kolay gelsin.
Piyasaya bakıyoruz abi.
Nasıl piyasalar?
Piyasa hem öyle hem canlı. Belli değil.
Hayırlısı olsun bakalım. Allah kolaylık versin. İşiniz rast gelsin. Eyvallah abim, Allah razı olsun. Hayırlı işler. Bakıyor muyuz? Kimin acaba bu? Bu tosun kimin arkadaşlar ya? Gel sen gel o zaman. Madem böyle tosun var gel gel. Abi maşallah bu iki yaşında var herhalde ya. Canlı da altı yüz kilonun üstünde mi? Kantar bozuk tartamadık diyoruz. Fiyat ne istiyoruz?
Fiyat yüz otuz beş diyor abi.
yüz otuz beş diyoruz. Evet. altı yüz kilo gelir değerli takipçilerimiz. Bu dana iki yaşındaymış. altı yüz kilo gelir. yüz otuz beş diyorlar. altı yüz kilo gelir, ben iddia ediyorum.
Fazla fazla altı yüzün üzerinde abi.
Ya işte fazlası sizin olsun. yüz otuz beş diyor.
Hiçbir şey değil.
Aynen öyle. Allah kolaylık versin.
Kurbanda olsa iki yüz lira.
Bunu besledik mi alım satım mı hocam? Hayırlısı olsun. Allah kolaylık versin. İşiniz rast gelsin. Cümleden hayırlı işler arkadaşlar.
Sungurlu Tavuk Pazarı'ndan yayın yapıyordun galiba.
Evet. Evet, orayı da çekiyorum. Ben Sungurluluyum zaten.
Tamam, ben takip ediyorum.
Teşekkür ederim. Murat Gürgil, Sungurluluyum. Burayla Sungurlu'yu çekiyorum zaten. Teşekkür ederim. İşiniz rast gelsin.
Rastgele.
Allah razı olsun. Eyvallah. Bu danalar kimin arkadaşlar? Bilmiyoruz. Yorgun gibi duruyorsun. Satışlar olmadı mı?
İyi iyi. Satış oldu, yaptık biraz.
Allah kolaylık versin. Allah hayırlı işler versin. İşiniz rast gelsin.
Çekmedim. Gel abi gel. Sordum sahiplerini bunların.
Evet.
Şu anda burada yoktunuz.
Evet.
Evet maşallah diyoruz. Buradan sıradan devam kaça kadar? Sakin sakin sakin. yirmi bir tane. Gel abi. Biriniz gelin şöyle. O biraz uysallaşsın.
Bu biraz uysallaşsın.
Evet bunları alım satım mı yapıyoruz?
Evet efendim.
Fiyatlar nasıl? Kiloları nasıl? Aylık.
Bunlar çok pahalı. Ataş pahası.
Bugün.
dört yüz kilonun üzerinde, dört yüz beş yüz arası.
E şu karşıdakine yüz otuz beş bin lira istiyorlar.
Öyle yüz otuz beş bin lira diyor.
altı yüz kilo gelir o da.
Aa, bu da onun gibi işte.
altı yüz kilo gelir.
Geliyor.
Kaç tane aldık?
yirmi tane.
yirmi tane. yüzer bin liranın üstünde. Nereye götürüyoruz?
Sivas.
Sivas'a götürüyoruz. Teşekkür ediyorum. Şöyle
Efendim iyi günler olsun.
oradan baştan da çekeceğim hepsini.
Ha şöyle bir çek.
Sivas'a hayırlı olsun.
Sağ olun efendim.
Pazarımızı pahalı buldunuz bu hafta.
Çok pahalı. Ataş ataş yanıyor.
Hayırlısı olsun.
Şarkışla buradan uygundu.
Şarkıcıların pazarı hangi gün?
Cumartesi.
Cumartesi. Teşekkür ediyorum abi.
Şeyler efendim iyi günler.
Allah razı olsun. İşiniz rast gelsin. Ortalama canlı ağırlıkları bunların dört yüzün üzerinde mi?
dört yüz önünde.
Evet, dört yüzün üzerinde yirmi tane dana alınmış Çorum hayvan pazarından. yüzer bin liranın üzerine alınmış ortalaması. Şöyle danalarımızı gördük. yirmi tane diyorlar buraya kadar sanırım. Danaları bir de arkalarından çekeceğim. dört yüz kilonun üzerinde, dört yüz elli kilonun civarında diyorlar ve yüzer bin liranın üzerinde alınmış toptan, tabii üst üste. Aldık mı bunu hocam?
Hocam aldık ha on tane.
Kaça aldık? Kaç? on tane.
Ha.
Maşallah. Memleket neresi?
Sivas.
Sivaslı. Evet. Buradaki kardeşlerimiz de Sivaslı.
Onlar da bizim yeğenlerimiz.
Yeğenleriniz. Kaçara aldık bunları?
doksan beşer civar hocam.
doksan beşer civarı. Şu karşıdakiler de sizin.
Aynen ha.
on tane dana. Sivas'tan her hafta geliyor muyuz?
Satarsak geliyoruz.
Hayırlı işler olsun. İşiniz rast gelsin. Eyvallah. Kolay gelsin. Evet değerli takipçilerimiz. Çorum Hayvan Pazarı'ndayız. Ve buradaki danaları yüzer bin liranın üzerinde almış Sivas'tan kardeşlerimiz. Sivas'tan gelmişler. Ve sık sık görüyorum her hafta ama bu hafta pazarımızı pahalı buldular. Yalnız yirmi tane bu grupta yüzer bin liranın üzerinde danalar var. Sivaslı arkadaşlar almışlar. Sivas'a hayırlı olsun diyoruz. Allah emeklerini zayi etmesin. Yüzer bin liranın üzerinde.
dört yüz elli kiloda canlı ağırlığı olanlar var. dört yüz kiloya yakın olanlar da var. Ortalama fiyatları yüzer bin liranın üzerinde. Kiloları da doksan şey, fiyatları yüzer bin liranın üzerinde. Kiloları da dört yüz dört yüz elli arasında. Buradakileri de doksan beşe almışlar. Bu, bu grupta da yine Sivaslı arkadaşlar bu danaları doksan beşe almışlar. Bunlar da dörder yüz kiloya yakın. on tane dana da yükleme yapıyorlar şu anda. on tane dana da bu grupta var. doksan beşer bin liraya bazılarını almışlar. doksanlar bin liraya bazılarını almışlar. Hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Selamünaleyküm. Ne istiyoruz bu yine? Hayırlı işler. Satmıyoruz, tamam. Fiyat vermek istemedi abi, saygı duyuyoruz. Yapacak bir şey yok. Selamünaleyküm.
Aleykümselam abi.
Gebe mi abi bu inek?
Yakın gebe abi.
Yakın gebe maşallah. Kaçıncıya gebe? İthal mi? Üçüncüye gebe diyoruz maşallah. İthal. Fiyat ne istiyoruz?
yüz elli bin.
yüz elli bin. Buzağısı peki belli mi, erkek dişi?
Belli değil abi. Kapalı kutu.
Belli değil. Yok, tohum koyduruyorlar ya genelde.
Allah Allah ne yaratırsa o.
yüz elli bin lira istiyoruz maşallah diyoruz. Başka var mı hayvanımız? Bunun fiyatı ne abi? Bu da yakın gebe herhalde.
Evet.
Buna ne istiyoruz?
yüz altmış.
yüz altmış istiyorlar buna. Bu kaçıncıya gebe? İkinciye gebe yüz altmış bin lira istiyorlar. Yakın gebe.
yüz elli bin. Yakın gebe. Günü bitmiş.
Bu da yakın gebe. Maşallah hepsi kalite diyoruz.
Evet. Karnındaki ekiz.
Karnındaki ekiz yüz elli bin lira istiyoruz. Kazasız belasız yavruyu yanına alırsa. Evet, günü bitmiş maşallah. Telefon numarası paylaşmak ister miyiz?
Olur abi.
Alalım abi. Şöyle ikiz buzağlıyı göstererek alalım.
sıfır beş kırk beş dört yüz on sekiz seksen bir elli beş.
beş yüz kırk beş dört yüz on sekiz seksen bir elli beş. Bu ikiz buzağlı kaçıncı buzağı yapacak?
Üçüncü.
Üçüncü yüz altmış bin lira istiyoruz.
Evet.
Evet abi. Teşekkür ediyorum. Hayırlı işleriniz olsun. İşiniz rast gelsin. Değerli takipçilerimiz, telefon numaralarını paylaştık. üç tane yakın gebe inek. Birisinin karnında buzağı, ikiz buzağı. İhtiyacı olan arayı bulaşabilir.
Peki.
Abi hayırlı işler maşallah maşallah. Abi
Onu da bağla Muhammed.
şöyle çekelim enine boyuna bunu.
Hayırlı olsun maşallah. Erkek buzağılı mı?
Erkek abi.
Erkek buzağılı.
Kavrulu erkekten alır.
Erkek danalı. Bol sütlü.
otuzar kilo abi.
otuzar kilo. Fiyat ne istiyoruz bunu abi?
Bunlara yüz yetmişer diyor abi.
yüz yetmişer diyoruz. Kaçıncı buzağı abi bu?
İkinci bızağlar abi.
İkinci buzağısı yanında otuz kilo süte muhayyer erkek buzağılı. İkisine de yüz yetmişer diyoruz. Maşallah diyoruz. İkisi de erkek buzağılı. Telefon numarası paylaşmak ister miyiz?
Sıkıntı yok abi. beş yüz kırk iki abi.
Alalım abi. beş yüz kırk iki altı yüz bir kırk yedi kırk beş.
altı yüz bir kırk yedi kırk beş.
Evet, iki adet güzel kaliteli otuz kilonun üzerinde sütü olan, ikisi de erkek buzağısı olan inek.
İkisi de erkek buzağlar abi. Bak bu ne gel.
Fiyat söylemeyin.
yüz yetmişer dedim.
yüz yetmişer dedi, fiyat söyledi.
Niye söylüyorsunuz abi fiyatı?
Şimdi telefon numarasını da paylaştık. Nihayetinde ona göre arayacaklar.
Arasınlar abi.
İne enine boyuna iyice çekelim. İnek soranlar çok oluyor çünkü. Damızlık inek soranlar çok oluyor. Evet, yüz yetmişer bin lira erkek buzağları yanında otuzar kiloda süte muayyer iki adet inek. Telefon numaralarını paylaştık. Teşekkür ediyorum. İşiniz rast gelsin. Tamam, teşekkür ederim. Kolay gelsin. İşiniz, İşiniz rast gelsin.
Bakıcısı bu de.
Kolay gelsin. Tosunlar kimin şu tosunlar? Kolay gelsin. Hayırlı işler. Kolay gelsin. Hayırlı işler. Tosunlar kimin arkadaşlar?
Bilmiyorum abi, sahibi gitti onlara.
Hayırlı işler. Kolay gelsin. Selamun aleyküm. Hayırlı işler. Kolay gelsin. İnekleri aldık mı abi?
Aldık satıyor abi.
Aldık, satıyoruz. Ne istiyoruz?
Abi vallahi ne isteyek? Şuna otuz beş istiyor. Şuna elli yedi istiyor.
Şöyle bir birine otuz beş istiyoruz. Birine elli yedi istiyor. elli beşe vereceğiz. Bunu da otuza vereceğiz. Bunun sağlıyor mu? Süt durumu ne durumda? Memesi bozuk ama otuza vereceğiz diyoruz. Yaşları da orta yaş. Dur ben de basayım. Devam et. Şşş. Ho. Hadi. Birini tutayım ben. Sen bunu bana bırak. Onu sen çek kardeşim. Evet. Sakin. Evet. O yüklenen yine otuz beş istiyorlar. otuza verecekler. Buna da elli yedi istiyorlar. Dur. Sakin. Gel. Al kardeşim. Cümlemizden Allah razı olsun. İşin rast gelsin. Heh. Buna da elli yedi istiyorlar. elli beşe verecekler.
İşin rast gelsin kardeşim. Kolay gelsin delikanlı. Eyvallah. Evet değerli takipçilerimiz, pazarımız yavaş yavaş dağılıyor. Hayvanlarını yüklüyorlar. Bu videomu da burada sonlandıracağım. Görmüş olduğumuz gibi alım satımlar çok fazla. Sivas'tan, Kayseri'den, her yerden alanlar var. Karşıda bakın tır var karşıda, komple doldurulmuş. Komple dolmuş. İki kat hayvan dolmuş. Belki elli tane inek var orada ya da tosun neyse. Şöyle yakına gidelim inşallah. Bakalım o aracı çekebilirsek. Hayırlı işler kardeşim. Evet, görmüş olduğumuz Sorgunlu Ali Ünsal diyor ve canlı hayvan nakil aracı. İki kat komple inek dolmuş. Hayırlı işler, selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Kolay gelsin. Arabayı komple doldurduk.
Doldurduk çıktı Yozgat'a yola.
Kaç hayvan aldı bu araba şimdi?
kırk tane iyi inek var.
kırk tane iyi inek. Ortalama fiyatları
seksen seksen beş arası toplamda.
seksen seksen beş arası maşallah diyoruz. Yozgat'a kazasız belasız gitmek nasip olsun inşallah.
Amin amin cümlemiz.
İşiniz rast gelsin arkadaşlar.
Hayırlı pazarlar.
Teşekkür ederim. Hayırlı işler olsun. Evet değerli takipçilerimiz, kırk tane yiğit inek var. seksen seksen beş arasında dediler. Yozgat'a gitti. Selamünaleyküm, hayırlı işler.
Aleykümselam.
Ne istiyoruz bu danalar abi?
Danaları aldık abi.
Hayırlı olsun. Kaç ara aldık?
yetmiş dörde lira.
yetmiş dörtlere. Satacağız mı?
Yeni seneye gideceğiz.
Yeni seneye yaylıma gideceğiz. Mantofon var, şavrole var, simental var. iki, dört, altı, sekiz, on tane. Kaçar aldık abi?
yetmiş dörde lira.
Ye yedi yüz kırk bin liraya aldık.
yedi yüz kırk bin lira.
Yeni seneye gideceğiz. Kurbanda satacağız.
Allah izler.
Peki düşünceniz, kurbana kadar bunun masrafı olacak. Kaça satacağız? Fiyatlar nasıl?
yüz elliyi düşünüyor, umuyor. Alo.
Hayırlısı olsun abi. Evet değerli takipçilerimiz, on tane dana alınmış. Kurban oluyor, iki bin yirmi beşe kurban oluyor ve yetmiş dörder bin liraya alınmış. Şimdi bir yıl bunlar beslenecek. Kurbana kadar beslenecek, bakılacak, kurbanda satılacak. Kurbana kadar yaylıma çıkaracağız, besleyeceğiz. Ondan sonra kurbanda satacağız diyoruz.
Hayırlısı olsun abi. Nasıl hayvancılık nasıl şu anda?
Vallahi yine ortalık başını aldı gidiyor. Et yükseldi. Buna bir devlet niye çözüm bulmuyor? Ben bir numara Tayyipçiyim. Tayyip emmi böyle olmaz. Bu ete bir çare bulun.
Allah kolaylık versin.
Kredi çektik, aldığımız mal dokuz yüz yetmiş beş bin lira, on üç tane etti.
Değil mi?
Evet, doğru değil, böyle çok fazla yükseliyor.
Allah kolaylık versin.
Buna çare bulmak lazım.
Teşekkür ediyorum abicim.
Sağ ol.
Hayırlı işler olsun. İşiniz rast gelsin.
Güle güle, sağ olasın.
Eyvallah. Evet değerli takipçilerimiz. Ee, nihayetinde pazardaki durumlar böyle. Görmüş olduğumuz danalar iki yüz ellişer kilo canlı ağırlığında gelir. yetmiş dörder bin liraya alınmış. Ve yayılıma çıkacak. Kurbana yakında besiye çekilecek. Kurbanda satılacak diyorlar. İnşallah zarar etmezler. Burada bu videomuzu sonlandırıyoruz. YouTube kanalıma abone olur da beğeni ve yorumlar yaparsanız memnun olurum. Desteklerinizi bekliyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.